Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Lisa Metin iki oyun bölüm videosundan herkese selamlar, saygılar. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım her şey yolundadır. Ee, bugün en son işte Efsun'u bekliyoruz maalesef. Onu söylemiştim. Ee, bu çarla da zen fasulyesi kasmaya devam ediyoruz. Dağdayız. Ekmeğimizin peşindeyiz kısacası. Yani bir otuz otuz beşten daha zen kasabilirsek ne mutlu bize. Bir tane daha düşürdük. Üç yönlü iyi atak yapmış ya. Hava kılıcına yaklaştı. Bu Efsun işi gerçekten sandığımın çok daha ötesiymiş. Kolay kolay gelmiyor. Bayağı uğraştırıyor. Zen düşürdük. Altın taş falan. Ruh taşı çok iyi. Biz de bekliyoruz Efsun'u. Efsun'u beklerken işte en azından boş durmayıp dedi. Boş durmayıp zen kasıyoruz. iki yüz kırk iki yüz elli M civarında bir paramız oldu. iki yüz tane ve iki yüz elli tane istiridye alın en azından. İnci çıkartırız. Neyden kötü ki? Deri çizme. Bunları satarız hemen. yüz doksan beş K iyi.
Zen fasulyesi çok iyi. Bir zen daha çok güzel, çok iyi abi. Şunu atalım. Bir tane daha. Maşallah. Devam edelim abi. Hadi abi. Hiç hız kesme. Hiç hız kesme canım zen fasulye. Ya ağzımı açmayayım. Ruh taşı bile düşmedi ya. Hmm, yine düşmedi.
Zen fasulyesi çok güzel. Maalesef burada yok. Bu metinde istediğimizi alamadık. Devam ediyoruz yolumuza. Umarım burada istediğimiz, aradığımız, ümit ettiğimiz zen fasulyesine kavuşuruz. Evet, çok şükür buradan alabildik. yirmi iki adet zen fasulyesi oldu. Burada düşmedi. Sağlık olsun. Şu efsune tekrar bakmak istiyorum. Bir ümit ediyorum artık, yani bitsin de artık kurtulayım diye ama inşallah. Maalesef. Maalesef ve maalesef. Zen fasulyesi aldık.
Zen fasulyesi. Burada yok. Beyaz altın kolye hiç gerek yok abi. Zaten cennetin gözü kolye artı altı artı yedi direkt çıkıyor. B K'larımız da gelişiyor. Zen düştü. Şuradan büyük ihtimalle gideceğiz. Ee, şöyle yapayım artık. Bu yeşil ne ya? Şöyle yapalım. Vadiye gideyim. Vadide keselim biraz abi. Ne olacak ki? Fark etmez. Biraz farklı bir hava, farklı bir doğaya, ortama girelim. Mistik Arahan Reisi Metin iki T R'de bunu hep keserdik, bize K D P düşürsün, K D P versin diye. Genelde de alamazdık zaten. Yılan kuyruğu artılı. Hmm, severiz. Zen fasulyesi çok güzel.
Şimdi vadinin bir avantajı var. Vadide vadi daha kadar büyük bir harita değil. Yani şöyle çok büyük gözükebilir haritada ama metin çıkan yerler anlamında çok küçük yerler. Yani şu dört bölge var. Onlar da çok yakın birbirine. iki saat metin aramak zorunda kalmayacağım. Yani dedektörüm olmasa da rahat rahat bulurum. Bir zen daha aldık. Genelde belli yerlerde metinler zaten. Bunda çıkmadı. kırk bir mi bu? kırk bir. kırk dört yazdım yanlışlıkla ya. Of of ya. Of abi ya. Bunda da çıkmadı. <clears throat> Biri mi geldi? Neyse biz elimizi çabuk tutalım. Zen fasulyesi düşmüş. Zen fasulyesi. Hmm. Bir arkadaş metin kesiyor orada. <clears throat> Mensah ismi isimli bu arkadaşımız. Zen fasulyesi aldık.
Bu son metin olsun. Bu bölümü burada tamamlandıralım. Ee, yeni bölümde büyük ihtimalle buradan başlamak e, istemiyorum. İzleyenleri de sıkmak istemiyorum artık sürekli. Yani üç dört bölüm hmm, düşmedi sen. Metin kesme videoları sıkıcı olabilir. Şunları keselim. Belki ortaşı vermek isterler. Metin iki T R'de çok asılırdık bunlarla ya. Büyücü. Bu son metin. Bundan sonra bu bölümü bitireceğiz. Noktalandıracağız. Ee, artık yeni videoyu bilmiyorum. Belki Efsun biter, artı basmayla başlarız. O şekilde yaparız. Hmm, Zen fasulyesi düştü mü? Düşmedi. Bu bölüm bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arkadaş ne istiyor? Selam aleyküm demiş. Aleyküm selam diyelim. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Videoların devamının gelmesini isterseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinizden rica ediyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize. Her türlü yorum, tavsiye, düşünce ve görüşlerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdiden her şey için çok teşekkür ediyorum hepinize. Yeni videolarda inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Esenlikle kalın arkadaşlar. Tekrardan video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, görüşlerinizi bekliyorum. Ona göre bir yol haritası çizebilirim kendime. Hepinize saygı ve sevgilerimle. Hoşça kalın.